Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada senin ne işin var burada ya? Senin ne işin var ya? Beni delilendirmeyin. Şunları da atalım şöyle. Ee, geçen bölüm hatırlayacağınız gibi hem buraya biraz e, şekilli şukurlu bir şeyler yapmıştık. Ben bunu biraz daha kenarlarına böyle biraz daha koydum. Yani üstüne aynı şekilde zincir de ekledim. Üstünde aslında ben bir yerde gördüm bunu. Üstüne bunun end çubuğu da koyuluyor. Işık versin sanki havada o kaldırıyormuş gibi bir etki vardı ama onu şu an End City'ye gitmediğimiz için bende şu an yok. Evet, geçen bölüm zaten bir de şunları yapmıştık gördüğünüz gibi. Ben buna bir tane daha kazma yaptım. Buna da servet üç bastım. Çünkü madene gittim. E, madende lazım oldu. Sadece demir odaklı gittim. Bu kadar demirimiz var. Ha, biraz da şeyimiz var, kömürümüz var ama onu ipeksiyle kazdığım için e, onları e, servette onları biriktirip sonra ne kadar bir şeyler yapacağız. Evet, bu bölümün konusu tavuk kümesi yapacağız. Tavuk, otomatik tavuk farmı yapacağız. E, aslında onu yapmamın sebebi artık şu ekmekten kurtulmak istiyorum. Çünkü ne bize can sağlıyor ne bir şey, artık sıkmaya başladı. E, neyse, lafı artık çok uzatmadan başlayalım. Evet gençler, ben biraz e, işte odun topladım. Toprak şurayı, şurada biraz çıkıntı var. Orayı düzledim biraz. Başka bir şey yapmadım. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Benim kafamda neden altın kask diye. Biz hani nedir daha e, Bastion'da Remnant bulmuştuk ya. E, hani şeylerin altın çıkan yer. Onun Türkçesini hatırlamıyorum şimdi. Ee, oradan işte biraz al- altın elde etmek için ve biraz ticaret yapmak için gittim, altın zırh giydim. O yüzden şunu da şöyle değiştirelim. Bir de onu göstereyim size ne kadar e, topladığımı altının. Abi bu şurayı kapatayım. Buraya şey kapattım. E, tavuk kapattım. Çünkü lazım. <laughs> on yedi adet şey buldum. Biraz da ticaret yaptım. Şeye gidelim. E, kaleye gidelim. E, işte Blaze öldürürüm diye de ateş direnci iksiri almak için de Allah kapa kapa kapa. Kapatamadım. Sonunda, son anda. E, şunu da şöyle üste atsak. Bunu da atalım. Tamamdır. Ben bu portalın arkasına yaparım diye düşünüyorum. Şöyle şu taraf şöylemesine. Çünkü belirli bir çizgide gitmek istemiyorum. Karma karışık gitmek istiyorum. Çok şey olmasın. Hatta portalın böyle buraya değil de tam buraya, buraya da yapabiliriz. Niye portalın arkasına ben şey yaptıysam. Şuraya doldurup şuraya da yapabilirdim ama şurayı doldurmak zamanımı alır diye pek şey yapmadım. Şöyle şurayı biraz temizleyelim. Mesela bu kadar yeterli olacaktır.
Aslında biraz da büyük olmasını planlıyorum ama neyse, duruma göre şurayı da kapatırız. Hatta biraz kapatalım demeyeyim şöyle. Bu arada şu elimle mesela veya atınca böyle beyaz gözüküyor. Onun nedenini bilmiyorum. O yüzden öyle. Orayı da biraz al, kapattım diyecektim. Tıkladım yanlışlıkla. Orayı da biraz kapattım. Evet, şimdi artık başlayalım. Şöyle üstümde crafting table varmış zaten. Şuraya koyalım. Şimdi bize e, şöyle biraz bundan çevirsek belki işimize yarayabilir. Ya da bunu çevirmeyelim. E, bize şunun, e, şunun yarısını şöyle çevirelim. Hatta hepsini çevirelim. Sonra birazcık e, çubuk yapalım. Bu kadar yeterli olur herhalde. Sonra gerisini full akasya çit yapalım. Neyse şimdilik bu böyle kalsın. Devamını sonra ilave ederiz duruma göre. Şimdi nasıl başlayalım? Biliyorsun tavuk kümesi biraz pis kokuyor. Evimize yakın olmasını istemiyorum. <laughs> Falan diyerekten şöyle başlayalım o zaman. Şuradan bir tane de şöyle, şöyle şuraya koysak. Birazcık ha, bundan koymayacaktık. Şunu kıralım. Ee, bize meşeyi ver. Meşeden koyarız. Ee, bunun üstüne de evet, şimdi devam edelim. Şuraya e, bundan koysak böyle yapalım. Biraz garip olsun madem. Şuradan giriş olsun. Tek girişli bir yer olsun ve tekrar bunun üzerine koyalım. Çünkü tavuklar bunun üzerinden zıplayıp kaçmasın diye. Ee, sonra şöyle iki tane koyduk. Yanlış oldu. Şöyle bunun küçük koyalım. Gene bunun üzerine. Sonra şöyle şuradan dönelim. Çünkü çok da büyük olmasın. Ve böyle bir şey ortaya çıktı. E, sanki biraz büyük mü olacak? Neyse o kadar da olsun. Sıkıntı değil. O zaman ben böyle bunun etrafına dönüp geliyorum. E, şunları da koyduktan sonra bitecek. E, şöyle koyalım ve bitti. Burada şurayı ben biraz kazdım çünkü yetmedi. Şöyle şurayı da biraz daha kazayım. Zaten burayı dümdüz yapmayı planlıyorum. Böyle bu e, F üçe basalım. altmış sekiz yük-, yüksekliğinin dümdüz olacağını planlıyoruz ve devam edelim. Bu arada e, abone olmadıysan abone olmayı, like atmadıysan like atmayı. Şu an ekranda çıkan bir şey var, görüyorsun. Çünkü o yüzde izleyenlerimizden yüzde yetmiş dördü abone değil. Bir abone olursan sevinirim ya. Bir abone olacaksın alt tarafı. Bir abone. Abone tuşunu bastığını farz ediyorum. Şimdi şuraya da bir hemen kapımızı da yapalım. Ee, gene aynısından yapalım. Ee, şöyle bir tane çıkaramadım.
Şunları da çevir, yanlış biraz yetmedi. Şunu da çevirelim. Tamam, çıktı. Bunu alalım bunun yerine. E, çit kapımızı da, akasya çit kapımızı daha doğrusu buraya koyalım. Evet, tamamdır. Tavuklarımızı getiririz ama daha bitmedi. Çünkü daha kümesimizi yapacağız. Şimdi şuradan arkadan bir boşluk bırakalım. Evet, şöyle ayak direkleri, ayak direk sayıları olsun böyle. Burada giriş olsa üç boşluk gene aynı şekilde böyle bir şey çıkıyor. Şu an kafadan her şeyi atıyorum. E, kafama göre yapacağım ama sistem aklımda, o sıkıntı değil. Bu arada ben bu akasya ile bu meşeyi nasıl yani birbirine sevdirdiysem artık bilmiyorum. Çünkü şu an etrafımızda biliyorsunuz akasya ve me meşe de çok az var. Meşeyi de sen bulabildiğim kadarıyla topladım. Her neyse. Ee, şimdi bize ne lazım? Merdiven yapmam lazım. Akasya mı yaparım bilmiyorum. Bu arada şundan bayağı bir çevirmiş. Bayağı bir lazım olacak. Bir adet merdiven değil, bir tane daha yapalım. Ee, bir de bize bundan lazım. Bu yeter ne kadar yapabiliyorum? Bu kadar. beş tanecik, on tane oldu. Yeterli olur herhalde ya. Tavuklarımız önemli. Tavuklar bize yemeğimizi karşılayacak. Kendilerini feda ederek. Şimdi buraya bir merdiven koyalım. Ee, buraya e, blok koysam şöyle biraz çevirelim. Çünkü kalmamış. Üstümde biraz karışık farkındayım ama şimdi kalsın, sıkıntı değil. Buralarda blok koyalım. Şimdi buradan giriş yerimiz olsa, e, böyle giriş yerimiz olsun. Şu altı da kaplayalım. Tamamdır. E, aynı işini buraya da yapsam. Burada giriş olmasın ama gene aynı şeyler olsun. Sıkıntı değil. Buralarda bu arada mouse iki kere basıyor. Neden bilmiyorum. Baş, bir başka bir yerde olmuyor ama sadece Minecraft'ta öyle. Ee, böyle bir şey ortaya çıktı. Şimdi biraz daha ilk katmanı bitirdik. Bir kat daha çıkalım. Hatta şu yanlış koydum onu. Şöyle yani bir şöyle iki kat çıktım. Şunu da kırayım. Ee, bunları soyabiliriz aslında da. Bakayım soyunca nasıl oluyor. Aslında soyunca daha güzel oluyor var ya. Şöyle bunları da soyalım. Tamamdır. Böyle soyunca daha tatlı oluyormuş gibi oldu. Şunları da soyalım.
Tamamdır. Hem böyle daha güzel oldu. Daha uyumlu oldu. Şimdi bize gerçi bu kadar yetmez ama şöyle dıştan mı koysak, içten mi koysak, içten koyalım. Şöyle üstüne de bir tane daha koyalım. Şöyle aynı şekil her tarafa dönelim. Böyle tamamdır. Her tarafa koydum. Şöyle şunu da kapatalım. Hem burada tavuklar ne yapıyor? İçine girmezler ama tavuklar ne yapıyor? Hem onu görürüz hem bakarız öyle. Yani buraya koymayı unutmuşum. Şu tarafa da şöyle koyalım. Yalnız o tarafa yanlış oldu. Şunun üzerine koyduktan sonra tamamız. Şunları kıralım. Böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi çatısını da kapatırız. Ha, şunları kapatmayı unutmuşuz. Bunları da kapattık. Tamamdır. Şimdi şuraya bir çatı da yapalım şöyle ufaktan. Evet, ben bayağı bir şeyler değiştirdim. Değiştiklerimi göstereyim size. Bunları bir öne aldım. Şurada merdivenler vardı. Onları kırdım. Blok, normal düz blok yaptım. Çünkü o zaman bunun altından gözüküyordu. Aynı şeyi buraya da yaptım. Ee, şu üstündekileri kırdım. Çatıyı e, basamaklarla yapacağım. Şöyle şuraya koyalım. Böyle basamaklarla kapatacağım. Böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Böyle basamaklarla kapatalım. Ve tamamdır. Bu basamaklarla kapattım. Böyle bir kümes tarzı bir şey çıktı. Daha doğrusu ev oldu da. Aslında kümes bir kat havada olabilirdi böyle de. Neyse, o artık geçti. Ben ona olmadı en kötü video arası yaparım. Ee, böyle olsun şimdilik. Video arası düzeltirim ve size diğer bölümde gösteririm. <clears throat> Şimdi e, otomatik sistemimize geçelim. Evet, alt sisteme geçtim. Şöyle ben biraz ayarladım. Bu tam indiğimiz noktadan bu taraf üç blok, bu tarafa üç blok. Şimdi bu tarafa da üç blok gideceğim. Sonra aynısını bu tarafa da gideceğim. Evet, tamam, her tarafı üç, üçer üçer gittim ve bu genişleteyim bakalım ne kadar alan çıkacak bize. Evet, ben kazdım ve bu aşağıyı bir kat daha aşağı aldım. Şöyle üste kadar kazdığımız zaman çünkü toprağı görüyoruz. Ee, şöyle şunu yer değiştirelim. Burayı kapatalım. Ee, şöyle kazabiliyor mu? Kazabiliyorum. Hmm. Bayağı sıkıntı olacak. Aslında çok üste kazmamıza gerek yok gerçi. Şöyle hatta kapatalım böyle. Bir yükseklik, bir kat daha kazarız. O üstü dizayn etmek için yeterli olur bize. Şimdi böyle üçe üçlük, üçe üçlük değil daha doğrusu. üç, altı, dokuz, sekize sekizlik bir alanımız var şu an. Evet, o tarafa biraz açtım. Şöyle orantılı mı? Orantısız tabii ki de. Burayı da açalım.
Buradan simetri hastalarına selam olsun. <laughs> Şimdi e, bize bunlar lazım değil. Bu lazım olabilir ama. E, şimdi ilk önce e, bize biraz sandık lazımdı. Şuradan hemen bir şu meşaleleri kullan. Meşaleler çünkü değerli bizim için. E, şuradan crafting table yaptım bir tane. Bize sandık, sandık şöyle bir tane yaptım. Bir tane daha yapayım hemen. Bir tane daha yaptık. Şimdi e, üstten bir katman kazdığımızı falan sayarsak şöyle burada olsun. Sonra bize huni. E, huni buna baktırdım. Bunun, e, şöyle bize tam blok verirsen onun şöyle tam karşısı buraya, buraya koymayacaktık. Onun tam karşısına dispenser, yani fırlatıcı. Fırlatıcı olması önemli. E, dispenser olursa, e, bırakıcı olursa olmaz. Böyle önüne koyalım görmek için. Cam getirdim ben. Gerçi şimdilik camları bir alalım elimize. Çünkü e, e, tamam buraya koyabiliriz ama onu en son koyarız. Şimdi bu alan bize yetmedi. Burayı biraz daha açayım ben. Ee, evet, şöyle devam edebiliriz. Buraya biraz alan açtım. Şöyle buraya üç blok. Şöyle şöyle şurayı üçe üçlük bir alan yapıyoruz. Sonra buradan karşılaştırıcımızı al-, karşılaştırıcımızı alıyoruz. Ee, şöyle buraya koyuyoruz. Koyamadık. Ona bakacak şekilde koydum. Bize bir de kızıl taş lazım biraz. Ama onun önüne ilk önce repeater koyuyoruz. Yenileyici koyuyoruz yani. Bunun etrafını böyle dönüyoruz. Ee, şuradan bunu kıralım. Çünkü çok sıkı, ay, yanlış koydum. Bunu kır. Buradan getirelim ve buna buraya da yenileyici koyacağız ve şu arkadan döndürmem gerekiyor. Ve bu bloğu oradan da buna tetikleyecek. Şimdi, e, buraya huni koydum. Şunun üstüne çıktım. Ve burada tavuklarımız olacak. Tavukları buraya getireceğiz. Buradan yumurtlayacaklar. Buradan dispenser'a, dispenser'da algılayacak, hop fırlatacak. Ama onun önüne, e, böyle şuraya kapatalım şunu. Buraya yarım basamak koyuyoruz ve bunun üzerine de şöyle olacak. Evet. Bunun üzerine de blok koyuyoruz ki e, konuşamıyorum.
Buraya fırlattığı zaman yavrular buraya çıkacak. Büyüyünce de buna bloğa sıkışıp ölecekler. İsterseniz lavla da yapabilirsiniz. Ben lavı pek tercih etmiyorum çünkü daha verimsiz oluyor. Ee, kendim pişirmeyi daha çok tercih ediyorum. Ee, şimdi buranın da etrafını kapatalım. Şöyle bloğum yetmedi yalnız. Ee, şöyle birazcık daha çevireyim. Ee, ş-, e, ş-, şöyle de kapatalım. Orada tavukları getireceğim. E, tavukları videoda getiririm büyük ihtimal. Çünkü video artık uzun oldu ve editi bayağı zahmetli oluyor. O yüzden uğraşmayacağım. Siz zaten biliyorsunuz zaten sistemi. İşte böyle bir sistem oldu. Tavukları getirdiğimiz zaman zaten sistem çalışır. Şimdi biz buraya build demeye başlayalım. Şöyle çok odunumuz yok. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle şuradan ortadan bir şey çeksem şöyle. Olmadı odun topladım. Şunu da soyalım. Yalnız soyacaktık. Kırmayacaktık. Yanlış tuşa bastım. Gene yanlış tuşa bastım. Neden böyle oluyor? Anlamadım. Ee, şöyle soyalım. Ee, sonra bize crafting table'ı kırdık yalnız. Crafting table'ı ver bize. Bize biraz şu meşalenin hepsini çevir artık. Çünkü bitti zaten. Daha bir şey kalmadı. Şöyle bize biraz merdiven yapalım ama bu yetmez. Şöyle döneceğim. De her yere yanlış koyuyorum nedense. Bir de bu mouse'un iki kere tıklaması da ayrı bir şey. Ee, böyle bir şey ortaya çıkıyor. Sonra aynısını buraya da yapalım. Allah, buraya ne olmuş? Allah. Yalnız burada bayağı yaratık doğmuş. Üzerimde meşale var mı? Yok. Eyvah eyvah. Bir Allah'tan Creeper falan doğmuş. Creeper de olsa bütün sistem her yer gidecekti. Neyse ben bayağı bir odun topladım. Ee, şöyle şundan biraz çevirelim. Çeviremedim. Çevirdim. Hepsini yapalım. on iki tane çıktı yine. on iki tane her türlü yeterli olur zaten.
Böyle buraya da aynı şekilde döndüm. Şöyle böyle bir şey çıktı. Ee, yanlara da e, bana bundan ver. Bundan da çok toplamamışım ama gene inşallah yeter umuyor, yeter diye umuyorum. Ee, şöyle buraya aynı iki tane koyalım. Buraya da aynı şekilde iki tane. Buraya böyle iki tane çıkalım. Diğer tarafa da aynısını yapmaya gerek yok. Diğer tarafta öyle kalsın. Şu alttaki blokları kıralım çünkü bloklar lazım. Çünkü meşede etrafında çok kalmadı. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Artık bir meşe biyomu bulmam. Meşe biyomu değil, ormanlık bulmam lazım. Şöyle şuralarda çıkarsam aynı şekil buraya da koyalım. Buraya, buraya. Şunun altında kalmış bir tane. Bunu alalım. Bunun altında var mı? Yok. Tamam. Az çok nasıl bir şey olacağını anlamışsınızdır. Ben bunun devamını video arası yaparım. E çünkü videoda artık çok uzun oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.